Evet, Boncuk Hanım'a bir hediyemiz geldi. Evet Boncuk Hanım, merhabalar.
Merhaba.
Şöyle sana güzel bir ablamızdan bir hediyeler geldi. Bakalım ne varmış.
Bu ne?
Ceviz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
O kralın şapkası herhalde. Kralın şapkası niye öyle atıyorsun kralın diye? He?
Ha.
Oh.
Benim sevdiğim şeyler.
Selam Boncuğum. Boncuk teyzem, Allah uzun ömürler versin. O tatlı dilin, güzel yüzün hiç bırakmasın. Seni bu kargoyu seve seve hazırladım. Pembe poşet ve cips senin. Hayırsız oğlun Süleyman verir size emanetleri. Tesbihde sen Süleyman'a, kral amcaya selamlar. Boncuğun o güzel ne? Beni de eski dualarını eksik etme. Yüzülü olduğum için bakmakla yükümlü olduğum 15 yaşında oğlum var. Onu eksik etme dualarında, Allah'a emanet ol.
Allah'ım şifa versin ya.
Saniye Nergis. Saniye Nergis diye bir ablamız senden çocuğu için dua istiyor.
Allah'ım.
Allah razı olsun. Evet.
Ay.
Bakalım pembe poşet seninmiş.
Tamam.
Şunu çıkar sadece. Pembe poşetini çıkar. Tamam.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Vay vay. Oh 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 oh.
Ay, yelek güzel.
Cips. Yeleğe de kaptın.
Heh, tam benim aradığım yelek.
Bakayım. Dur şöyle bir tut da biz de görelim bir. Kaldır. Oo, oh, adam yeleği kız o.
Ya ne adam yeleği?
Babam giysin onu, bırak.
Hayır.
Bırak babam giysin. Giy şunu.
Benim, ay, Allah razı olsun.
Ay. Kız süslü püslü sahneye mi çıkacaksın onunla? Ana. Kız anne. Vallahi Bülent Ersoy gibi olursun onu giyince.
Allah bin kere emri uzun olsun.
Kız.
Allah kesesine bin bin bereket versin.
Amin. Amin de bir şey soracağım.
Allah razı olsun.
Gerçekten anam jaguar mı kız o?
Ay, her şeyi sevdiğim gibi göndermiş.
Eyvah eyvah. Anne. Vallahi bu kadın işi biliyor ha, baksana. Şş, panter mi o jaguar mı?
Allah razı olsun.
Anne.
Çok teşekkür ederim kızım.
Anne. O ikisini, eğer o ikisini giyersen bir bakar mısın yüzüme?
Allah razı olsun.
Eğer o ikisini giyersen babam seni görürse vallahi billahi aşık olur adam. Kız genç kız gibi olacaksın kız.
Lan yeminle sen evleniyor mu oğlum?
Kız genç kız baksana, alt leopar, üst şişhane, alt meşhane.
Ha.
Yeleği de giydiğin zaman genç kız gibi olursun yavrum.
Öldü onlar, öldü Atu, öldü. Öldü onlar.
Yavrum sen nasıl tatlısın yavrum.
Allah razı olsun, Allah bin kere razı olsun. Ömrü uzun olsun.
Teşekkür ederim.
Kesesine bin bereket versin. Bir tane yiyecek çayla.
Allah razı olsun. Onlar Ela'nın anneciğim. Onlar Ela'nın. Ela'nınkileri lütfen alma.
Ela çikolata yemiyorsun dedi.
Alma Ela'nınki. Lütfen Ela'nınkileri alma. Onlar Ela'nın.
Ela'nın Ela'nın tamam. Şu cipsi benim imiş. Şu cipsi.
Cips o. O babamın.
Şunu seviyorum. Şu kuru cipsiyi ben.
Hayır babamın o.
Şu sevdiğim cipsi var. Onu ver.
Hayır babamın o. Hayır babamın o. Bu da 40 yılın başı bana gelmiş herhalde. Tesbih. Tesbih sevdiğim doğrudur.
Şunları koy içine.
Bak. Tesbih böyle güzel olması lazım. Teşekkür ederiz ablacığım.
Bunun içinde cipsi mi var?
Sağ olasın. Onun içinde yumurta var.
Yumurta mı?
Ha, yumurta var.
Sürpriz yumurta var.
Ha, sürpriz yumurta var. Açarsan görürsün yumurtayı. Aa, bu kadar bir yumurta var.
Açma işini. Şu cipsinin bir tanesini.
Cipsin bir tanesi veremem.
Lan o cipsiyi seviyorum biri sene.
Veremem. Veremem. Al.
Aa şunu seviyorum şunu.
Al. Evet arkadaşlar, çok çok teşekkür ederiz gerçekten.
Evet.
Allah razı olsun. Hayırlı günler. Krala da şapkamız gelmiş. Kral adamdır. Şapkayı nasıl attığını gördünüz değil mi? Kral nerede?
Allah bin kere razı olsun.
Babam nerede kız?
Sigara içer, sigara. Nerede o?
Kralım selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Sana şapka geldi. Şapka geldi kral sana.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah hayırlı ömürler versin.
Allah razı olsun. Güzel mi şapkan?
He?
Maşallah güzel şapkan.
Çok güzel, çok güzel.
Güle güle giy kralım.
Allah razı olsun. Sağ ol. 2024 model.
Oo, modeli de iyiymiş. Sıfır kasa ha.
Ya. Allah razı olsun. Sağ ol.
Hadi bakalım kral.
Sağ ol.
Dikkat et kendine.
Sağ ol.
Seviyorum seni be adam. Cips de göndermiş sana cips.
Allah razı. Ha?
Cips de göndermiş sana.
He?
Cipsi de göndermiş sana cipsi.
Hani nerede?
Burada.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.